Dönmesene ya.
Bitlerini mi ekliyorsun lan, ne yapıyorsun? Şeylik yapsana. Spikerlik yapsana.
And as you see, the birds are now cleaning each other by the head. This is the nature of the birds. These pigeons living in the park, they are always like this. And
<laughs> Korktu ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse.
Dur bak, birazdan çıkacak bunun üstüne gibi geliyor bana.
Buna tabii.
Evet. Kuş Anton.
Aşağıdan İngilizce var şimdi, ben üstüne şey yapayım. Gördüğümüz gibi bu kuşlar parkta her zaman birbirleriyle bu şekilde sevişiyorlar. İlk önce dişisinin kafasını temizleyen erkek
Erkek Anton. Anton ismi var onun.
Anton güvercini yavaşça dişisini yumuşatıyor. Dişi halinden oldukça memnun gözüküyor.
<laughs> Kıvama geliyor ya şu an. Devam et.
Dur, beynini yiyeceksin lan zaten. Kuş beyinli bunlar. <laughs>